Koronavirüsle mücadele kapsamında sıra dışı önerilerde bulunan Canan Karatay çok konuşulacak bir açıklama daha yaptı. Bir mektup gönderdi. Mektubunu Sözcü gazetesinden Saygı Öztürk yayınlamış. O mektubu gelin hep birlikte okuyalım. Kemküme vaktimiz yoktur. 2 doktor, bir diş hekimi, bir hemşiremizi kaybettik. 600'den fazla sağlık çalışanı karantinada ya da yoğun bakımda tedavi altındalar. Senelerden beri bilinen ve halkımızdan saklanan, gizlenen bir gerçek var. Başta korona olmak üzere tüm virüs hastalıklarına en etken madde yüksek doz C vitaminidir. En ön safta ölesiye çalışan tüm sağlıkçılarımıza dinlenme süreleri içerisinde bir saat içerisinde yüksek dozda C vitamini vermeye başlamalıyız. Yok efendim deneme süresi, yok efendim kanıtlanmış mı, yok efendim yan etkisi nedir sorularını soracak zaman olmaz acil durumlarda. Ayrıca senelerden beri uygulanmakta ve başarılarla sonuçlanmış bir yöntemdir yüksek doz C vitamin infüzyonu. Duyulmamış, saklanmış, alay edilmiş olması ise endüstrinin etkisiyledir. Bu alanda yüzlerce çalışmanın yayını engellenmiştir. Canan Karatay ayrıca Çin, Güney Kore, New York'ta koronaya karşı yüksek doz C vitamininin hastalara uygulandığını, bilimsel dergide başarılı sonuçlar alındığını da belirtiyor. Karatay, bizler de hastalanmaları ve ölümleri acilen önlemek zorundayız diyor ve şu şekilde sonlandırıyor mektubunu. Yok efendim ilaç bulunmuşmuş, aşı çalışmaları başlamışmış, hepsi boş, ilaç firmalarının güdümünde olanların eveleme gevelemeleridir. Hiçbiri bizim en ön safta savaşan kahramanlarımıza yönelik ifadeler değildir. Grip aşısının faydası yoktur. Gripin ilaçla tedavisi yoktur. Sanki aşı yapılınca kimse grip olmayacakmış algısı yaygınlaştırılıyor. Sağlık kahramanlarımızın tümünü korumak zorundayız. Geç kalınmadan bir an önce uygulamaya geçmemiz ve başlamamız şarttır. C vitamin doğaldır, ucuzdur, yan etkisi azdır, canlarımızı kurtaracaktır, uygulanması son derece kolaydır. Canan Karatay'ın uyarıları ve mektubu bu şekildeydi. Medyanın büyük bir bölümü her ne hikmetse ne bu mektubu yayınlamış ne de bu görüşlere yer vermiş.